Başlayayım mı abi?
Hazır mısın kardeşim?
Evet.
Hazırsan başla sen.
Başla.
Evet arkadaşlar, öğrenci yarışmamız devam ediyor. Bugünkü yarışmacı kardeşimiz Toprak. Toprak kardeşimiz iki yüz gram tavuk döneri üç dakika içerisinde bitirirse bizden altı yüz T L para alacak. Toprak sakin, ne yapıyorsun? Yavaş yavaş Toprak. Yapma öyle, yapma. Hayır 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 hayır. Sakin ol, sakin. Acele etme kardeşim. Niye bu kadar acele ediyorsun? üç dakika süren var senin. Toprak. Sakin ol. Yavaş yavaş, niye acele ediyorsun? Toprak. Bana bak. Dinliyor musun beni? Sakin ol. Acele etmene gerek yok. Ağzındakini yut, ondan sonra niye bu kadar acele ediyorsun? Daha kırk, kırk saniye ne oldu senin? Acele etme. Buradan boş gitmeyeceğim. Ağzındakini yut, ondan sonra. Toprak kardeşimiz çok hızlı. Toprak sakin, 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 sakin. Evet arkadaşlar, Toprak kardeşimizi zapt edemedik maalesef. Çok hızlı bir şekilde yiyor. Dinlemiyor beni. Ee, iki yüz gram tavuk döneri bitirdin. altı yüz T L ödül aldım benden kardeşim. Şöyle buyurun. Toprak niye acele ediyorsun? Niye acele ettin?